Bakın bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Bütün insanlık. Şimdi Adana bölgesinde videolara bakan kişiler Hatay bölgesi, Maraş bölgesindeki deprem fay hatları da kırıldığında burada bu noktada Avanos dağlarında enerjinin asıl merkezi burası. Buranın altında da 1000 derece volkanik sular var olduğunu söyledim. Bakın buralardan her yerde garip olaylar olmuş. Şayet Erzin'de bu patlama olursa bu volkanik sular 1000 derece, insanların etleri bir tarafa, kemikleri bir tarafa, hiçbir canlı kalmayacak dedim. Dikkatli dinleyin. Yılan bir kurbağayı yakalamış, yiyor hayvanı. Ses ona benziyor, bilmiyorum. Gördüğümden dolayı değil. Ben de sizin gibi attım, belki tutar. <laughs> Size her zaman atıyorsun, ben bir sefer attım ama çocukken kurbağaları yılanların yakaladığını gördüğümde giderdim kurbağayı yılanın ağzından alırdım. Öyle, oradan biliyorum bu sesi. Attım, belki doğru belki yalan, bilmiyorum. Şimdi demek istediğim, bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Bunlar dünya 100 yılda bir, 100 yılda bir kendini sıfırlar. Bütün dünya 100 yılda bir sıfırlanması gerekiyor. Nasıl sıfırlanması gerekiyor? Kan dökülüyor, zulüm oluyor, mazlumların ahı, şehitlerin ahı. 100 yılda bir dünya kendi kendini yenilemesi gerekiyor. Kendi kendini. Ve bu dünya çok garip bir kükürt oranı. Bakın bu yerin altında kükürt fışkırmış sıkışmadan dolayı. Bunu nasıl engellediler? Buradan bir geçiş yapalım da inşallah üstüm fazla berbat olmaz. Tek başımayım. Hem kendime bakmak zorundayım, hem hastayım, hem de çırpınıyorum. Keşke gösterdiğimiz zerresini gösterseydiniz. Bunlar 100 yılda bir dünyanın sıfırlanacağının haberini babamdan 85 yıl önce büyük bir Allah dostundan öğrendiler. Bu mebel kalkınca bütün insanlar bir hipnozdan kurtuluyor ve tek bir vücut, tek bir can oluyor. Dünya genelinde kan dökülmüyor, zulüm olmuyor. Bu vahşet tarih boyunca görüldü mü? Yok diyeceksiniz. Ha, babamdan öğrendikleri sırdan dolayı eyvah dediler, ahir zamanda beklenen genç çıktı. Manevi bir ilmin nakli, bu ilmin nakli ile birlikte bütün canlar bir olacak. Kan dökülmeyecek, zulüm olmayacak. Yeryüzünde bir tane Müslümana kimse zulüm yapmaya cesaret edemeyecek. Normal bir insana zulüm yapılamayacak. İnsanların hayal dahi edemeyeceği bir dünya. Gani gani rahmet gelecek.
Bunlar mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Ve o esnada ehli küfre boyun eğdirmeye çalışıyorlar. Hayat taşıyan kablo kopuk, manevi boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açılıyor. O esnada hepsi diyor ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bizim üzerimizde. Yalan söylüyorlar. Hayat taşıyan kablo kopuk ve bedelini de yüz binlerce can dostumuzla biz yatırdık. Perdenin arkasında çıkmamın nedeni her şey kontrolümüzü kaybetti. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah burada aşikar etti. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim. Bu işin şakası yok. Ve bu savaşı bitirmediler. Hala senaryo üstüne senaryo yazıyorlar. Şu anki gördüklerinizin hepsi sahtekar. Hayat taşıyan kablo kopuk. Manevi bir boşluk var. Yedi cehennemin kapısı açık. Ve en son yer Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Dediler buraya Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelirse yıllarca yaptığımız zulüm, oynadığımız oyun ve bu kadar vatan evladı boşa mı gitti diyecek. Evet, ortaya çıkacaktı. Bu insanlar yeniden bütünleşip bunlardan bir sefere mahsus hesap soracaklardı. Bunlar senaryo üstüne senaryo yazdılar ve orayı da dağıttılar. Şu an yer küresi yüksek bir basınç görüyor. Neden? Hava atmosferindeki sıkışmadan. Rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Ve toprağın altındaki oksijen oranına varıncaya kadar eksilince hayvanlar bile garip garip hayvanlar toprağın altından yüzüne çıkacak. Çok korkunç şeyler bekliyor. Bunu tek bir şey durdurabilir. Belirli bir alan belirlenir. O alana dünyanın ateşi gelir ve devlet millet setinizi oluşturursunuz. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle eftiklenirsiniz. Ahirette hesabını ödersiniz. İyi niyetli insanlar da ölmeden önce hak yolunda hizmetini yapar, iman cevheriyle buluşur. Bu fani dünyadan göçer. Onun haricinde buradan öteye AKP, CHP, MHP, tarikat, cemaat hiç umutla bakmayın. Onlar yalan söylüyorlar. Çünkü sizleri kandırıp sizin sırtınıza yük oldular. Sahabe-i kirama bir bakın bakın. Kim diyebilir sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz insanların üzerine yük oldu? Yük olmadılar. Onlar bütün insanlığın yükünü yüklendiler ve insanlık adına hizmet ettiler. Ve buradan öteye çok korkunç. Yani gelen hastalıklar, belalar, musibetler işin bahanesi. Şayet durdurulmasa hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü başın çekirdeğin dönmesi, dünya kendi kendine infilak eden atom bombası misali. Ben bu paylaşımları yapmamın nedeni, tekrar söyleyeyim, ben gösteriş budalası falan değilim. Yerimde kim olsa arkasına bakmadan başka bir ülkeye gider de hiçbir şey bilmeyen masum insanlar var.
Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Geriye dönük bütün videoları Facebook, YouTube, ben bilmiyorum nereye denk gelirse oraya sallayıp gönderiyorum. Birileri ipin ucunu yakalasın ve bunlar verilen vaatların hepsinin yalan olduğunu ve bu ülkeyle birlikte bütün insanlığın büyük bir tehlikede olduğunu. Bu oyun değil ya, bugün dünyanın ayaklanması gerekiyor. İnanın sizin hor gördüğünüz gayrimüslimler bu olayı duyacak ve harekete geçmeyecek. Sahtekarlar araştırılmasından korkarlar. Araştırın diyorum, araştırın. O araştırdığınız ve bulduğunuz hakikat, o hakikatle birlikte bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kurtulur. Onun haricinde hiçbir kurtuluşumuz kalmadı yani. Haberiniz de olsun. Geriye dönük paylaşımlara bakan ve o konuşmaya ve buradaki duruma bakan zaten eyvah diyecek. Hakikaten bugün, o gün bir şeyler yapamadık, bugün bir şeyler yapalım yarınlarımız için diye harekete geçersin. İster geçin, ister geçmeyin. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Sizin kaybedecek her şeyiniz var. Ben uyardıktan sonra mesuliyet benden kalkıyor da vicdan azabı insanı yiyip bitiriyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Tarih boyunca böyle bir şey görülmedi ya. Bile bile bütün insanlığı yok ediyorlar ve 3 kuruş menfaat için kiminiz seyrediyorsunuz, kiminiz destek veriyorsunuz. Unutmayın, sizden önceki giden baba yiğitler, bu sefer sıra size geldi, haberiniz bile yok.